Anne.
Merhaba arkadaşlar, merhaba. Derin Su sana da merhaba anneciğim.
Bak ne buldum.
Ne bu? Nereye geldik biz?
Biz buraya geldik.
Buraya geldik de burası neresi? O ne acaba? Bunun adı ne? İnek mi bu? Bu ineğe benziyor. Nereymiş burası?
Çanakkale Horlu.
<laughs> Çanakkale Kordon.
Çanakkale Koldu.
Ya <laughs> ağzını yerim senin. Evet gel. Arkadaşlar ay çok güzel görünüyor ay. Etrafı gösterelim mi arkadaşlarına? Atla bakalım. Hop. Zaten her yer deniz kumu.
Ayağıma geldi.
Ayağına mı geldi? Onlar deniz kumu. Ayaklarını ıslak olması için çıktığı zaman çok rahat çıkar derin su. Şöyle etrafı gösterelim mi? Derin su çok sakin bir yer değil mi burası?
Baksana kısa benziyor.
Kime benziyor?
Bu kısa benziyor. Erkek ama.
Kıza benziyor.
Aa, erkeğe benziyor.
Erkeğe mi benziyor?
Ha.
<laughs> Etrafı gösterelim.
Güzel değil mi? Bak bunlar da daha çok güzel. Bak baloncu geliyor.
Ne geliyor?
Baloncu.
Baloncu geliyor ama biz balon almıyoruz artık değil mi? Çünkü kaç defa aldık aynısından hep patladı. Hadi gezelim mi biraz, etrafı keşfedelim mi?
Evet.
Derin su bir şey buldum ben.
Ne buldun?
Bir şey buldum, midye buldum.
Hediye istiyorum.
Midye istiyorum.
Hediye. Hediye.
Bavul mu götür?
Ama baba baba.
Kolay gelsin.
Hediye.
Ay derin su bakalım mı bir? Ne kadar midye?
Yedi buçuk on abla.
Çok güzel görünüyor. Yiyecek misin?
Evet yiyeceğim.
Hangisinden istiyorsun?
Telefonda.
Büyük mü istiyorsun, küçük mü istiyorsun?
Büyük.
Büyük midye istiyorsun.
Büyük yemez abi.
<laughs> Niye?
Deniz. Unutma tamam mı? Tamam.
Bu mu daha şey?
Aynen şöyle.
Tamam. Çocuğa bundan verelim o zaman. Aç ağzını. Hop, öyle değil, öyle değil, öyle değil. Dur. Bunu al bakalım bunu.
Tamam.
Yiyebilecek misin? Aferin sana. Derin su midyeyi çok seviyor abisi.
Tamam. Tam derin su düşürme.
Bir daha.
Bir daha. <laughs> Bir daha. Güzel mi? Beğendin mi tadını?
Çok mu?
Küçük sefer.
Ha?
Abi çok güzel yapmış.
Küçük.
Küçük. Abisi onun altından alabilir misin?
Aynen ha.
Ha, onu ikisini birden yiyemeyebiliyor o şekilde.
Ama vallahi ayıp yapıyor.
<laughs> Ver onu, ver onu. Babaya ver onu.
Bir daha.
Bir daha o. Kaç tane yiyeceksin sen böyle?
Hmm.
Tadı güzel mi?
Hı hı.
Vallahi.
Ama çok güzel.
Beğenmese yer mi? Değil mi? Beğenmese yer mi?
<laughs> Allah.
Düşürmeden yer.
Midye yiyen çocuk gördünüz mü?
yirmi lira.
Ben yiyorum da derin su.
Ben biliyorum.
Sen oğlum yirmi lira ver.
<laughs> Evet, midyeden sonra neler bulduk derin su. Ay tokalar çok güzel. Ne kadar tokalar?
Onlar otuz lira canım taşlar.
Şu papatyalı gibi olan yok. Bunlar neydi?
Bir de bir de Mickey
Lotus mu?
Hı hı.
Mouse'ya bak. Mickey Mouse'ya.
Evet, çok güzel. Ne kadar demiştiniz lotuslulara?
Ben bunu çok sevdim.
Bunlar yirmi beş lira canım böyle çifti.
Çifti.
Hı hı. Çift satılıyor.
Var mı beğendiğin derin su?
Sen ne bakıyorsun? Kolye falan mı bakacaksın?
İstiyorum herhalde.
Dur ben sana şöyle şey yapayım.
Çok güzel takılar bulduk.
Hı.
Dur anneciğim sen bir şey yap. Bak seç.
Küçük şey
İstediğini alalım.
O yüz elli canım.
Seç anneciğim istediğini.
bundan.
Bakayım o ne?
Yüzük.
Oo derin su, hayır sen yüzük kullanmıyorsun, toka.
Sadece tek ricam e, tepsi biraz daha.
Gel, kayıyormuş derin su, fazla yüklenme olur mu?
Ha, evet.
Bak hepsi dökülür.
Bebeği.
<laughs>
Dökülürse biz ağlarız ama.
Ben bunu istiyorum.
Ağlarım diyor. Anahtarlık istemiyorum ben.
Ben istiyorum.
Hayır. Bakabilir miyim? Ne kadar anahtarlık?
otuz lira canım.
Anahtarlık alırsan hiçbir şey almam başka. Başka hiçbir şey almamayı kabul ediyor musun?
O zaman
Kabul etmiyor. <laughs> Ne yapacaksın sen zıpzıkı ya? Toka al işte, ne yapacaksın?
bundan alayım.
O terliğe takılıyor. Takacak mısın terliklerini?
Sen bak böyle gel. Böyle birazcık böyle gel annenin yanına öyle bak.
Gel yanıma.
Gel.
Taç almak ister misin? Tamam, ondan alalım.
Sizden de alalım.
Hepsine göz koydu ya.
Peki sen bileklik baktın mı?
Şundan.
Ondan mı istiyorsun? Karar ver.
Tamam, ben de
Hadi bak.
Nerede?
bunu istiyorum.
<laughs> Tamam, bu mu?
Hı hı.
Ver bakayım.
Bu ne
Tak, gel takalım sana.
Dur ne kadar?
Tak bakalım.
Ben takacağım kendim.
Tamam hadi tak bakayım.
elli lira canım.
Tak bakalım. Dön bana. Bana dön. Çok cici. <laughs> Çok güzel. Biraz geriden taktın ama. Tamam, onu mu alalım? İstiyor musun?
Kolay.
Tamam, onu alalım o zaman. Hadi gel.
Bileklikler de var. Senin dediğin bileklikler.
Onu mu? Son kararın mı?
Dediğin
Tepsiye yüklenme.
Hı.
Ha, pilavcı pilav yek mi?
Bilmem. Bilmiyorum ki. Bana güzel midir acaba? Pilav yiyecek misin Deroş? Derin, pilav yiyelim mi? Evet.
Alalım.
Sade pilav mı? Sadeymiş ya.
Nasıl sade?
Tavuklu değil herhalde. Ha, yok yemeyeceğim o zaman ben.
Ben yiyeceğim. Ben yiyeceğim.
Hayır, yiyecek misin sen de? Tamam, Deroş'la siz yiyin. <laughs> Yer buldu kendine.
Aa, balık ağzından çıktı Derin Su. Balığın ağzından çıktın. Ay derini yuttu Allah'ım. <laughs> Pilavcı hadi gel sana pilav yedireyim gel.
Ya ben bir daha yemeyeceğim.
E pilav yiyeceğim dedin. Öyle bir dünya yok. Sen istedin baban alacak. Olmaz Deroş gel. Balığın ağzından çık hadi. Hop aferin ama sakin tamam mı? Derin. Arkadaşlar çok güzel bir yer bulduk kordonda. Derin Su. <laughs> Dikkat et tamam mı? Dikkat et anneciğim. Aşkım çok güzel evet. Hadi bakalım Derin Su. Buradaki bütün aktiviteleri deneyelim olur mu birlikte? Ama sakın beni kaybetme çünkü çok kalabalık. Anlaştık mı? Hadi ben de etrafı gezeyim böyle. Hadi anneciğim yavaş yavaş çık, arkadaşın da bekliyor bak. Evet. Merak edenler için. Neresiydi? Çanakkale Kordon değil mi? Korkma. Aa, orası boşluk galiba. Korkuyor.
Hayır.
Orada kaldı Derin Su Ramo. Tamam dur alacağım seni bekle.
Şuradan gireceğim.
<laughs> Hadi yavaş ve sakin tamam korkma. <laughs> Ortası boşmuş arkadaşlar. Derin Su inemedi korktu. <laughs> Sakin sakin hadi bakalım. Aa, çok güzel. Derin Su bak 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 Derin Su gel bak. Renkli renkli halkalar var burada gel. Hadi gel anneciğim. Tamam o zaman sıranı bekleyeceksin tamam mı sırayla? Anlaştık mı? Derin. Derin.
Allah.